Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Keyfe Tutkinul Ecrumiyye eserimizdeyiz bu akşam ve hem fiilin alametlerini hem de harfin alametlerini bu akşam bu eserimizden okuyacağız. Kale İbn-i Ecurrum, İbn-i Ecurrum dediler ki vel fi'lu fiil yu'rafu bilinir, yani tanınır, yani isim ve harften ayrılır. Ne ile? Bikad, kad ile ve sini, sin ile ve sevfe, sevfe ile ve ta'i te'nisi sakine ve sakin müenneslik t'siyle, yani dört tane alametimiz var. Fiilin isim ve harften ayrıldığı dört tane alametimiz var. Şimdi burası Ecrumiye metniydi. Şimdi yazarımız Ahmet İskender diyor ki vel fi'lu yu'rafu, fiil bilinir, fiil tanınır, yani alametul fi'li, fiilin alametleri şunlardır. Fiilin alametleri şunlardır. Evvela alametul fi'lil mudari, fiili muzarinin alametlerine bakacağız. Fiili muzarinin alametleri. Duhulu sin ve sevfe, sin ve sevfenin girmesidir aleyhi, onun üzerine, yani fiili muzarinin başına sin ve sevfenin gelmesi fiili muzarinin alametidir. Ne gibi? Seyektubu yazacak, sevfe yektubu yazacak. Bunların arasında ne fark vardı? Sin harfi ve sevf harfi, bunlar fiili muzarinin manasını halden gelecek zamana has kılıyorlardı. Yani bu manaya onu götürüyorlardı. Ve sin için yakın gelecek zaman, sevfe için uzak gelecek zaman ibaresini kullanmıştık. Bu birinci alametimiz sin ve sevfe. İkincisi ise ve duhulu lem ve len. Lem ve lenin girmesi aleyhi, onun üzerine, yani fiili muzarinin başına gelirse bunlar, biz onun fiili muzari olduğundan kesin eminiz. Ne gibi? Lem yektup yazmadı. Len yektube asla yazmaz. Lem yektup yazmadı. Len yektube asla yazmaz. Tabii ki lem fiili muzariyi cezmeden edatlardan, len ise fiili muzariyi nasbeden edatlardan. Bunlar sadece ve sadece fiili muzarinin başına geliyorlar. Tıpkı sin ve seyfe gibi. O yüzden kitabımız da bize fiili muzariyi tanımamıza yarayan alametleri saydığı için burada sin, sevfe, lem ve leni sayması son derece doğru bir tercih gibi görünüyor. Şimdi fiilin alametlerinden fiili mazinin alametlerine bakalım. Alametül fi'lil mazi, fiili mazinin alameti nedir o? Kabulu ta'it te'niz. Yani sakin müenneslik t'sini kabul etmesi. Ne gibi? Ketebet Fatımetu edderse, Fatıma dersi yazdı.
Buradaki ketebet fiili mazisi feta üzere mebni ve sonunda te'u tenisi sakine var. Şimdi muzari fiil, emir fiil ve mazi fiil var. Ama bu te'u tenisi sakineyi alabilen sadece fiili mazi Arapçada. Dolayısıyla biz bir fiilin sonunda te'u tenisi sakine görürsek hem onun fiil olduğunu bileceğiz hem de onun fiilin mazi olduğundan emin olacağız. Gelelim kada. Kad tedhulu alel fi'lil madi. Fiil mazinin başına gelir. Ne gibi? Kad necaha. Muhakkak ki başardı, kazandı. Vel mudari'i ve fiil muzarinin de başına gelebilir. Ne gibi? Kad yencehu. Yani muhakkak ki başarıyor, kazanıyor gibi. Şimdi kad için kad hem fiili muzarinin başına gelebiliyor hem fiili mazinin başına gelebiliyor. Yani kitabımız burada kadı fiili mazinin alameti olarak zikretti ama fiili muzaride de kullanılabilirliğini burada örnek ile açıklamış oldu. Geriye sadece emir fiilin alametleri kaldı. Nedir emir fiilin alameti? Yani alametu fi'lil emri, emir fiilin alameti delaletuhu ale talebi, emir fiilin talebe delalet etmesi. Yani zaten emir fiil eşittir ne demiştik? Talebi cümleler. Emir fiil demek talebi cümle demektir. O yüzden her emir fiil mutlaka talep içerir mi? Kesinlikle içerir. Bu birinci alamet, talep içermesi. İkinci alametimiz ve kabuluhu ya el muhatabetil müennese, yani müenneslik için kullanılan muhataba yağını kabul etmesi. Bunda nasıl diyeceğiz? Uktubi ed-derse, yani sen dersi yaz. Bir bayana bunu söylüyoruz. Sen dersi yaz. Tabii ki burada şu da olabilirdi. Şimdi muhataba yasını kabul etmek elbette ki fiil alametidir ve emir fiilde bu vardır. Ama aynı muhataba yası fiil muzaride de geliyor. Yani tensurine gibi, tektubine gibi sen yazıyorsun bir bayan gibi, sen yardım ediyorsun bir bayan gibi, tensurine, tezhebine, tektubine gibi. O yüzden kitap bunu neden acaba fiili muzaride de zikretmedi diyebilirsiniz. Ben de diyorum şu an aslında olabilirdi. Ama olaya şöyle bakalım. Yani kitabımız burada bize yardımcı olması adına fiilin alametlerini üçe ayırmış. Mazi fiilin alametleri, muzari fiilin alametleri ve emir fiilin alametleri tamamıyla bir öğrenci işi. Bizim için ezberlemesi de kolay, çalışması da kolay, anlaması da kolay ama nedense kadı muzaride de zikretmesi gerekirken sadece mazide zikretmiş. Muhataba yasını muzaride de zikretmesi gerekirken sadece emir fiilde zikretmiş. Bunun da sebebi bana göre şu.
Yani kad hem muzaride hem mazide kullanılıyor, doğru, ama genellikle mazide biz onu görüyoruz. Muzaride nadir. Aynı şekilde muhataba yası genellikle emir fiilde görüyoruz onu. Muzaride de görülebilir ama emir fiilde görmemiz daha yaygın. Bence bunun açıklaması bu. Tabi bilmiyoruz yazarın niyeti nedir. Bununla alakalı kitabın bir yerinde açıklama yapmadığına da ben zannımca eminim. Dolayısıyla benim aklıma gelen sebep bu. Yani ben diyorum ki olsa olsa bu sebebe binaen kitabımız bunları söylediğim yerlerde zikretmemiş olabilir ama biz işin totaline bakalım. Totalinde kitap bunları zikretmiş mi zikretmiş. Ha mazide, muzaride, emirde zikretmiş ya da hepsini komple bir arada alt alta da zikredebilirdi. Neticede kitap unutmayıp bunları zikretmiş. Yani kadın, muhataba yasının, sin ve sevfenin, lem ve lenin bunların fiilin alameti olduğunu zikretmiş mi zikretmemiş mi? Zikretmiş. O zaman mesele bizim için tamamlanmıştır. Gelelim bu akşamki dersimizin ikinci bölümü harfin alametleri. Kale İbn-i Ecurrum, İbn-i Ecurrum dediler ki vel harfu harf ma o şeydir ki, harf ma o şeydir ki la yesluhu ma'ahu delilul ismi. Yani ismin alametinin kendisiyle beraber uygun olmadığı şey harftir. Ve la delilul fi'li ve fiilin alametinin kendisiyle beraberliği uygun olmayan şey harftir. Yani biz bir yerde öyle bir kelimeyle karşı karşıya geleceğiz ki isim desem isim değil. Çünkü ismin alametlerini üzerine yansıtıyorum. Hiçbirisi onun oturmuyor. Fiil desem fiil değil. Fiilin alametlerini ona yansıtmışım. Hiçbiri ona olmuyor. Hepsi sırıtıyor. Dolayısıyla bu kelime %100 harftir sayın hocalar. Şimdi burası tabi Ecrumiye metniydi. Şimdi yazarımız ne diyor bakın. Alametul harfi, harfin alameti şudur. Nedir? Ella yakbele alametil ismi, ismin alametlerini kabul etmemesi ve la alametil fi'li ve fiilin alametlerini kabul etmemesi. Yani içinde fiil alameti veya isim alameti barındırmamak harfin alametidir sayın hocalar. Vel maksudu bil harfi huna. Tabii ki buradaki harf ile kastedilen nedir? Huruful meanidir. Çünkü biz daha önceki derslerimizde harfleri huruful meani, yani bir manaya, kendi başına bir manaya sahip olan harfler ve huruful mebani şeklinde hece harfleri olarak zikretmiştik. Ve Arapçada harf deyince aklımıza gelenin huruful meani olması gerektiğini de bahsetmiştik.
Burada kastedilen, burada harf ile kastedilen huruful meanidir. Peki huruful meani neydi? Elleti terbitu beyne eczail kelam. Yani kelamın cüzleri arasında terbitü bir bağlayıcı görev üstlenen huruful meanidir burada kastedilen sayın hocalarım. Kelamın cüzleri arasında terbitu bağlayıcı bir vazife üstlenen huruful meaniyi biz burada kastediyoruz. Şimdi burada şunu dememiş bakın. Yani kelamın cüzlerinden bir cüz olan huruful meani burada kastedilen dememiş. Yani kelamın cüzlerinden birisidir huruful meaniler dememiş. Onun yerine ne söylemiş bakın? Kelamın cüzleri arasında irtibatı sağlayan. Çünkü biz ne demiştik? Harfin tek başına bir manası yoktur. Harf ya bir isimle kullanılmalıdır ya da bir fiille kullanılmalıdır ki biz onun gerçek manasını anlayalım. Bence oraya burada bir gönderme var. Şu terbituyla burada harfin manasına da bir gönderme var. Bence çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi ne gibi? Hani burada kastedilen huruful meaniydi ya. Hangi huruful meaniler mesela? Ke huruful cerri, harfi cerler gibi. Ve nefi, olumsuzluk harfleri gibi. Vel atfi, atıf harfleri gibi sayın hocalar. Ve leysel maksudu, burada kastedilen hurufel mebani değil. Peki hurufel mebani neydi? Yani bir kelimeyi inşa eden harfler. Bir kelimenin yapısını oluşturan el kalemu gibi, el kalemi oluşturan kaf, lam ve mim gibi. Bunlar neydi? Hiye huruful hicai. Bunlar hece harfleriydi sayın hocalar. Yani Arapçada bir detaylandırma, bir hasır, bir mukayyetlik söz konusu değilse eğer cümlede özel bir şeyden bahsetmiyorsanız harf dendiğinde aklımıza ilk gelen bizim ne olmalı? Huruful meani olmalı sayın hocalar. Şimdi ne söyledik biz? Fiilin alametlerini sıraladık. Harfin alametinin bir yani alametsizlik olması. Ki buradaki alametsizlikten kasıt nedir? Harfin üzerinde bir fiil ya da isimde kullanılan alametlerden hiçbirinin oturmaması. İşte bu ne olacak? Alemiyetsizlik, yani ademiyet olacak. Yani alametsizlik olacak sayın hocalar. Peki Kale Şankiti, peki Şankiti bu konuda ne demiş? Yani Nazmul Ecrumiyesinde bu fiilin alametleri ve harfin alametlerini bakalım bize nasıl yazmışlar? Son derece güzel bir beyit. Vel fi'lu, fiil, bissini sin ile ve sevfe sevfe ile ve bir kad ile, fiil sin ile sevfe ve kad ile. Fe'alem bil, yani sen bil ki fiil sin ile sevfe ve kad ile bilinir. Ve ta'it te'nisi ve müenneslik t'si ile. Meyzuhu, onu ayırt eden şey Verat ne yapmıştır? Yani verade geçmiştir, zikredilmiştir. Tabii ki yani bu burada muhtemelen kastedilen bu beyit, bu satır yani. Bu satıra baktığımızda fiilin meyzi, yani fiilin temeyyüzü, yani fiili isim ve harften ayıran şeyler burada geçti mi, geçmedi mi? Geçti. Sin var, sevfe var, kad var, te'u te'nis var sayın hocalarım. Peki harf ile alakalı ne demişler? Ve le harfu harf yu'rafu bilinir bi alla yakbela kabul etmemesiyle bilinir li ismin ve la fi'lin. Yani isim için olanı ve fiil için olanı kabul etmemesiyle bilinir harf. Delilen ne olarak? Delil olarak ne gibi? Kebela. Bu da muhtemelen burada delil, yani bu benim söylediğim sözün delili budur. Nedir o? Bela gibi sayın hocalar. Bela baktığınız zaman bela bir harftir ama üzerinde isim alameti yok. Üzerinde fiil alameti yok. Dolayısıyla bela bir harftir sayın hocalar. Kitabımızın anlatış üslubu tam bir öğrenci işi diyebilirim. Yani konuyu güzelce vermesi, konunun kaidesini ezberlemek isteyenlere bunu Nazmul Ecrumiyye şeklinde her dersin sonunda ısrarla anlatması bence takdire şayandır. Şimdi biz okuduğumuz, şu ana kadar okuduğumuz eserlerde ilk 4 dersi tamamlayarak ilerliyoruz. Dolayısıyla ilk 4 derste kelamın tarifi, kelamın kısımları, ismin alametleri, fiilin alametleri ve harfin alameti konularını geride bırakıyoruz. Dolayısıyla bazı kitaplarımız tıpkı dün akşam okuduğumuz eserler gibi ne yapmak istiyorlar? Bu öğrendiğimiz ilk konuları bir tekrar etmek. Onları yeniden zihinlerde diri tutmak istiyorlar. Tıpkı bu akşamki Keyfe Tutkinul Ecrumiyye gibi. Şimdi yazarımız bizim bugüne kadar öğrendiğimiz bu 4 ders içindeki öğrendiğimiz bilgileri bize şimdi tablolar şeklinde bize bunları yeniden hatırlatacak. Mülahhasul kelam ve aksamihi, yani kelam ve kelamın kısımlarının mülahhasu, özeti, tariful kelam, kelamın tarifi inden nahviyyin, yani nahivcilerin katında kelamın tarifi neydi? El lafzu lafızdı, el mürekkebu mürekkep lafızdı, el müfidu müfit bir lafızdı ve bil vad'i Arapların koymasıylaydı. Peki lafız neydi? Hüve savtul haricu minel femi, ağızdan çıkan sestir. Lafız ağızdan çıkan sestir. Peki mürekkep ne demek? Ma terekkede min kelimeteyni ev ektara, iki veya daha fazla kelimeden oluşan demektir mürekkep. Peki müfit neydi? Ma efade samiya faideten yahsünü sükutu aleyh. Yani üzerine tabii ki parantez içinde mütekellimin susmasının güzel olacağı Dinleyene, işitene bir fayda sağlayan şeydi müfit sayın hocalarım. Peki vadı neydi? Mâ tâbakal lugatel arabiyyete fil vada. Yani vadı hususunda, meydana gelme, türeme hususunda Arapça diline mâ tâbaka uygun olan, uyum sağlayan şeye ne diyorduk? Bil vad'i diyorduk. Yani Arapların kullandığı şeyler olacak. Arapların kullandığı lafızlardan oluşursa biz buna kısacası vadı'a diyorduk sayın hocalar. Şimdi ikinci tablomuz aksamul kelam ile alakalı kelamın kısımları. Kelamı bütün kitaplarımız üçe ayırdılar. İsmun isim, fi'lun fiil ve harfun ca'e li ma'na demiştik. İsim neydi? Ve huve mâ delle alâ ma'na fi nefsihi, kendi başına ev zatin ya da kendi zatında bir manaya delalet eden ve lem yaktarin bi zamenin ve zaman ile herhangi bir bağlantısı olmayan kelime Arapçada isimdi ve isimler çoğunluğu oluşturuyorlardı sayın hocalar. Bunu da unutmayın. Peki alametul ismi, bir önceki dersimizin konusu. İsmin alametleri neydi? Duhulu harfil cerri aley, yani başına harfi cerin girmesi ismin alametlerinden ne gibi? Sellemtu ala Muhammedin. Muhammed'e selam verdim. Muhammed'in burada isim nereden biliyorum? Başındaki ala harfi cerinin başına gelebilmesinden. İkinci alametimiz tenvindi. Ne gibi? Muhammeden gibi. Ve üçüncü alametimiz el takısıydı. Yani duhulul elifi vellami aleydi. Ne gibi? El kitabu gibi. Burada kitabımız 3 adet isim alameti bize saydılar. Harfi cerlerin girmesi, tenvin ve el takısından bahsettiler sayın hocalar. Tabi biz biliyoruz ki bunlardan da önemli olan mesela yine önemli bir isim alameti ne vardı mesela? El haftu vardı. Ben olsam buraya el haftuyu mutlaka zikrederdim. Yani harfi cerlerin girmesinden daha önemli bir alamet, haft alameti. Bence buraya onu da biz eklemiş olalım. İkinci olarak fiil, yani kelamın kısımlarından birisi de fiildi. Mâ delle alâ ma'nâ fî nefsihi, kendi başına bir manaya delalet eden, vaktarene bir zamenin ve bir zamanla bitişik olan, yani zamandan bağımsız olmayan, zamanın kendisine dahil olduğu bir kelimeydi fiil. Peki fiilin alametleri neydi? Bugün öğrendik. Sin ve sevfe, seyektubu gibi yazacak. Lem, len ve kad ne gibi? Lem yektub yazmadı. Len yektube asla yazmaz. Kad yektubu muhakkak ki yazıyor gibi. Bir diğer alametimiz ta'u te'nisi sakineydi. Ne gibi? Ketebet Fatimetu, Fatma yazdı. Son alametimiz kabuluhu ya'ül muhataba, muhataba yasını kabul etmesi. Ne gibi? Uktubi, sen yaz gibi.
Burası güzel. Yani burada fiilin alametlerini tek bir tabloda görmek bizim için son derece faydalı. Son olarak harf dedik. Kelamın kısımlarından birisi de harftir ama nasıl harf? Câ'e mana. Bir mana için gelen harf. Yani mâ delle alâ ma'na fil fi'li evil ismi la fi nefsihi. Yani harf dediğimiz şey fiilde olan bir manaya ya da isimde olan bir manaya delalet eder. La fi nefsihi, yani yani kendi başına değil. Yani harfin aslında harflerin ne harfi olursa olsun kendine has bir manası mutlaka var. Ama bu mana açığa çıkmak için ya bir isme ya da bir fiile ihtiyaç duyuyor. Böylelikle harfin ne demek istediğini o cümlede rahat anlıyoruz. Ama öncesinde bir isimle ya da bir fiille gelmeye ihtiyacı var. Peki harfin alameti neydi? Bunu da bugün öğrendik. Ella yakbele alametil ismi, ismin alametini kabul etmemesi ve la alametil fi'li ve fiilin, yani ismin alametlerini ve fiilin alametlerini kabul etmemesi harfin alametiydi. Yine okuduğumuz bazı eserlerde harfin alametiyle alakalı ademiyetun ifadesi vardı değil mi? Ademiyetun yani yokluk. Yani herhangi bir alamete sahip olmamak aslında başlı başına bir alamettir kaidesine binaen harfin alameti ademiyet olacak, yokluk olacak sayın hocalarım.